Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda muhteşem bir deney yapacağız arkadaşlar. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler bir kase ılık su ve jelibon. Ben böyle kola şeklinde jelibonlardan aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu trendi çok gördüm arkadaşlar. Ben de bizzat gerçek mi değil mi diye test etmek istedim. Bunu da tabii sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım beraber deneyeceğiz ve gerçekten de doğru mu değil mi göreceğiz arkadaşlar. Bunları böyle suyun içine atınca biraz da içim gitmiyor değil arkadaşlar. Jelibonları ben çok seviyorum. O yüzden böyle içim gidiyor biraz. Ama ne yapacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunları artık test için feda etmek zorundayız. Biraz böyle elim titreye titreye atıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi atsam mı atmasam mı atsam mı atmasam mı diye biraz tereddütteyim. Bunları biraz içinde bırakıyorum. Gerek yok onları, bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi bunları on iki saat ya da biraz daha fazla da olabilir bekleteceğim. Gördüğünüz gibi yaklaşık on iki saat on dört saat kadar beklettim arkadaşlar. Tam olarak sayısını kaybetmiş olabilirim ve bakalım. Oo, elimde bile zor duruyorlar bakın. Ne kadar da böyle suyla dolmuşlar gerçekten. Adeta suyu emmişler arkadaşlar. Bakın halen daha yapış yapışlar. Yani gerçi bir önceki şeyleri yapış değildi ama şimdi biraz daha böyle suyla karışınca daha da yapışkan bir hal almışlar ve gördüğünüz gibi elimden kayıyorlar. Ve gerçekten de jelibon olmuşlar bunlar gerçekten. Bakın hatta parçası bile kırılmış, yani erimiş. Ayrılmış ikiye arkadaşlar, görüyor, gördüğünüz gibi. Yani dedikleri gibi gerçekten jelibonlar suda bekletince büyüyormuş arkadaşlar. Bunu görmüş olduk bu deneyle. Siz de denediniz mi hiç bu trendi bilmiyorum ama denediyseniz lütfen yorumları yazın. Çünkü merak ediyorum siz ne sonuçlar elde ettiniz. Kesinlikle bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.